And do you think that it's respectful to come to the Oval Office of
Küresel ekonominin çalkantılarla boğuştuğu, jeopolitik gerginliklerin tırmandığı, yatırımcının güven aradığı bir yıl. Ve o yılın en çok konuşulan aktörü asırlardır olduğu gibi yine altın. Ons tarafında dünya sahnesinde rekorlar, Türkiye'de gram cephesinde tarihi zirveler. Altın bu yıl sadece bir maden değil, yatırımcı için de bir sığınak oldu. Yılın başında 2200 dolar seviyelerinde sessiz adımlarla ilerleyen ons altın, birkaç ay içinde 2400'ü ardından 2600 doları test etti. Ardından jeopolitik tansiyonun tırmanması, İsrail-İran, Rusya-Ukrayna savaşları, Suriye'deki gelişmeler, ticaret gerilimleri altına olan talebi hızla arttırdı. Ons fiyatı neredeyse her gün rekor kırdı. Bugün gelinen noktada 4000 dolarlar konuşuluyor. Bu yılki artış %50'ye ulaştı.
En temel tabloda yorumlayacak olursak dünyada bir enflasyon var, dünyada artan bir belirsizlik var, tarifeler olsun, jeopolitik riskler olsun. Bütün bunlar aslında altını ve kıymetli metalleri destekliyor.
Altını yukarı taşıyan en önemli unsurlardan biri de Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'la Merkez Bankası Fed arasındaki anlaşmazlık oldu. Trump, Fed Başkanı Powell'ı faiz indirmediği gerekçesiyle sık sık eleştirdi. Powell ise tarife belirsizliklerini göstererek faiz indirimlerine temkinli yaklaştı. İkili arasındaki anlaşmazlık altına yaradı.
Aslında Trump politikalarını benimseyen Fed üyesinin Fed'e sızmış olduğu bir <laughs> ortamdayız. Biliyorsunuz Trump Fed'e sürekli bir faiz indirme baskısı yapıyor. Ve Trump'ın atadığı Fed üyesi Miranda çok hızlı bir faiz indirim politikasını ve 50 baz puanlık bir faiz indirim politikasını benimseyen açıklamalar yaptı. Şimdi bu şunu getirdi. O zaman doların gücü daha da zayıflayacak dünyada. Dolayısıyla bu ons altına yarayan bir etki.
Trump hükümeti zayıf dolar istediğini sıklıkla vurguluyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin borç yükü bir anlamda zayıf doları da mecbur kılıyor. Trump yönetiminin Fed'e baskısının arkasındaki asıl nedenlerden biri de bu.
Küresel konjonktüre baktığımızda hem ekonomik açıdan hem de jeopolitik açıdan altının daha da fazla yükselmesini destekleyen unsurların olduğunu görüyoruz. Bunlardan en önemlisi tabii dolar endeksindeki düşüş. Altınla dolar farklı yönlerde, ters yönlerde hareket eden iki tane yatırım aracı olduğu için ve altın dolar cinsinden fiyatlandığından dolayı dolardaki her düşüş altına bir artış olarak yansıyor.
Ekonomik ve siyasi konjonktürdeki belirsizlikler merkez bankalarının stratejilerini de değiştirdi. Merkez bankaları rezervlerini çeşitlendirmek için altına yöneldi. Çin'den Hindistan'a, Rusya'dan Türkiye'ye.
Sarı metal stratejik bir güvenlik aracı haline geldi. Öyle ki tarihte ilk kez Merkez Bankası kasalarındaki altın miktarı Euro'yu geçti. Bu talep fiyatları küresel ölçekte destekleyen en güçlü dinamiklerden biri oldu.
Altın fiyatlarındaki asıl temel yükseliş burada resmi alımların, küresel merkez bankalarının alımlarının, rezerv çeşitleme talebinin burada baskın gelmesi etkili olmuştu. Bu kısa zamanda geriye çekilecek bir konuya benzemiyor. En azından 4000 dolar seviyesine dokunacağını onsta. Ondan sonra da böyle korkulduğu gibi büyük bir geri çekilme falan yaşanmayacağını düşünüyorum.
İç piyasada gram altın bu yılın en çok getiri sağlayan araçlarından biri oldu. Sadece 9 ayda %75'e yakın kazanç sağladı. Altının gram fiyatı kritik 5000 lira eşiğini de geçti.
Yıl sonuna kadarki senaryoda belli dalgalanmalar olacağı için altın yatırımcılarının biraz daha dikkat etmesi gerekiyor. Öncelikle onun altını net bir şekilde çizmekte fayda var. Yükselişlerin devam etmesi çok şaşırtıcı değil ama düzeltme eğiliminin şiddetini kestirebilmek çok mümkün değil.